Park sensörü montajını uygulamalı göreceğiz. Aracımıza park sensörü bağlayacağız. Şimdi park sensörümüzün içinde neler var onlara bir bakalım. Tamponu delmek için 22 milim çapında bir tane punch var. Bu punch buradan sökülebiliyor. Sadece matkap olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde takılabiliyor. Şarjlı matkabı bağlayıp tampondan delik açacağız. Park sensörümüzün beyni. Burada girişler var. 4 tane park sensörü var. 4 adet. Sensörlerin bağlantı yerlerine göre harflerle belirtilmiş. Burada M var. Bu M'ye bağlanacak. Sıralı şekilde. Burada Lüleburgaz'ın L'si L'ye bağlanacak. Burada Rize'nin R'si var. R'ye bağlanacak. M1'de M1'e bağlanacak. Sırayla sensörleri bağlayacağız. Bu da park sensörümüzün gösterge paneli. Burada şurada da açma kapama düğmesi var. Şu kabloda elektrik giriş kablosu. Gösterge paneli de display girişine bağlanacak buraya. Ters bantı açarak uygun bulduğumuz yere yapıştıracağız en sonunda. Deleceğimiz yeri kontrol ediyoruz. Alt taraftan herhangi bir yere zarar vermemek için bu şekilde elle kontrol edebilirsiniz. Bu araba kamyonet olduğu için burada herhangi bir şey yok. Otomobillerde park sensörünün deliklerini deleceğimiz yeri mutlaka kontrol etmemiz lazım. Herhangi bir elektrik kablosu ya da şaseye zarar vermemek için park sensörünü montaj yapacağımız yeri öncelikle işaretlememiz gerekiyor. Tam köşeye yapmamız uygun olur. Birini buraya yerleştirelim. Birini diğer köşeye. Şurası uygun olur. Şimdi sensörün birini buraya, diğerini buraya, üçüncüyü buraya, dördüncüyü de diğer köşeye işaretledik. Şimdi deliklerini deleceğiz. Kablo ya da şaseye zarar vermeyecek yerlere delik deleceğiz. Araçlara göre değişkenlik gösterebilir. Bazı araçlarda özel boşlukları olabiliyor, sensör boşlukları. Oraya bağlayabilirsiniz. Şimdi deliklerimizi deleceğiz. Setimizin içerisinden çıkan punch'ı şarjlı matkabımıza takıyoruz. Şimdi ilk delik yerini açıyoruz.
Deliklerimizi açtık. Sensör kutusundaki sıralamaya göre sensörlerimizi dizeceğiz şimdi. R harfi yazılı olan sensörümüzü sağ köşeye montaj yapıyoruz. Şuraya takacağız şimdi. Sensörümüzün burada bir tane fiş var. Önce kabloyu takıyoruz. Kablomuzu taktık. Tamponun iç kısmından aldık, çekiyoruz. Sensörün bu yan taraflarında tırnak var. Açtığımız deliğe takıp bastırmamız yeterli olacak. Şu sensörün bu yüzeyinde tamponun yüzeyine göre oval hareket var. Bu hareketi tamponun yüzeyine göre adapte edersiniz. Çevirebilirsiniz. Kıvrımına göre çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu sensörü takıp bastırmamız yeterli olacak. Evet, bu şekilde ayarlayıp bastırıyoruz. Eğer geçmezse tornavidanın ucuyla tırnakları iç kısma bastırabiliriz. Bu şekilde yerleştirdik. Kablo tamponun iç kısmından çıktı. Bunu müsait bir yerden çekip birleştireceğiz. İkinci olarak M1 yazılı olan sensörümüzü açtığımız ikinci deliğe takacağız. Kablomuzun ucunu tamponun iç kısmında delik var, boşluk. Oradan takıyoruz. Gördüğünüz gibi alt taraftan çıktı. Sensörün oturmayan tırnaklarını tornavida yardımıyla Evet, bunu da taktık. M yazılı olan sensörümüzde fişin sağlam olduğunu, burayı tekrar sıkarsınız çıkmaması için. Üçüncü sensörümüzü de yerine takıyoruz. Evet, sensörümüzü yerine takıyoruz. Son olarak L harfi yazılı olan sensörümüzü de sol köşeye takıyoruz.
Sensörümüzü yerine yerleştirdik. Sensörlerimizi açtığımız deliklere taktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kablolarımızı toparlıyoruz. Sensör uçlarımızı test maksatıyla yerlerine takıyoruz. M1'i M1'e takıyoruz. Rize'nin R'sini R soketine takıyoruz. Cihazın L soketine takıyoruz. Manisa'nın M'sinde cihazın M soketine takıyoruz. Geri vites lambamız burası. Bu lambayı söküp buradan artı kutbundan enerji alacağız. Sökelim lambayı. Tırnaklar var görüyorsunuz. Bu tırnaklardan biraz zor çıkıyor. Dikkatli olalım. Bu tırnakları kırmayalım. Sensör takalım derken bu tırnaklarını kırmayalım arkadaşlar. Yerine takılışını, sökülüşünü göstereyim ben. Şuradaki tırnaklar 1, 2, 3 tane var. Bu şekilde takılıyor. Alttakinde de 2 tane var. Bir tane üstte var. Bir tane ortada var. Burada görüyorsunuz elektrik girişi var. Buradaki kablolardan geri vites lambasının kablosunu tespit edeceğiz. Geri vites lambamızı kontrol ediyoruz. Doğru kablodan aldığımızı teyit etmek için bir lamba ile test ediyoruz. Gördüğünüz gibi geri vites lambamızı şu an tespit ettik. Bağlantımızı buradan yapacağız. Geri vites lambasının artı kutbunu tespit ettik. Şimdi kabloya zarar vermeden yavaşça kablonun yüzündeki plastik aksamı açıyoruz. Bağlantımızı buradan yapacağız. Kabloyu koparmamaya özen gösterelim. Acele etmeden kablomuzun yalıtkan kısmını alıyoruz. Gördüğünüz gibi kabloyu bağlayacak şekilde bakırı dışarı çıkartıyoruz. Cihaza giren soketin ucunu buraya bağlayacağız. Kırmızı renkli olan kabloyu açtığımız artı kutuplu yere bağlayıp izolabant ile yalıtımını sağlayacağız. Düzgün bir şekilde sarıp Madasını kesiyoruz. Burayı düzgün şekilde yalıtım yapmamız lazım. Aksi takdirde kısa devre yapmaması lazım. Çok güzel bir şekilde yalıtım yapmamız lazım burayı. Şasi kablomuzda siyah olan kablo şasi kablomuz. Şasi kablomuzda yine düzgün bir şekilde kabloyu kesmeden buradan yalıtkan kısmını açacağız. Şimdi şasi kablomuzu da teyit edelim. Harici bir lamba ile test ediyoruz. Şasi kablomuzu bağlıyoruz. Artı kutbunu da buradan aldığımız artı kutbumuza kırmızıya dokundurduğumuz an lambanın yanması gerekiyor. Lamba yanıyor. Geri vitesine taktığımız zaman bu şekilde cihazımız çalışacak. Şasi kablosunu da buraya bağlayıp devam edeceğiz. Enerjiyi kapattık. Şimdi şasi kablomuzdan da şasimizi alıp bağlantımızı tamamlamış olacağız. Bağlantıları yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Kısa devre yapmaması için düzgün yalıtım yapmamız gerekiyor. Çok önemli. Şasi kablosunu da farklı bir renk bantla yapıştıralım ki belli olsun. Tekrar tamamını siyah bant ile izole edelim. Cihazımızın elektrik girişini takıyoruz. Taktık. Cihazın bu şekilde koyduk. Test yapacağız. Şimdi aracımızı geri vitesine takıp cihazın çalışmasını test edeceğiz. Cihazımız çalıştı. Bu sesi açıp kapatma düğmesi. Mesafesi gözüküyor kaç metre olduğu. Sensörümüzü test ediyoruz. Tam yaklaşınca sürekli çalıyor. Uzaklaşıyoruz. 1 metre 40 santim, 30 santim gibi gösteriyor. Tam yaklaşınca sürekli düdük çalıyor. Bu şekilde cihazımızı bağlamış bulunuyoruz. Şimdi kabloları ve cihazı yerine yerleştireceğiz. Stop lambalarını tekrar yerine taktık. Burada 4 tane bağlantı civatası var. Civataları yerine bağladık. Gördüğünüz gibi şimdi cihazı yerine yerleştireceğiz. Cihazın şurada uygun bir boşluk var. Oraya yapıştıracağız.
Sonra bağlantı kablolarını buraya istifleyip ön tarafa, görüntü panelini ön tarafa taşıyacağız. Uygun bir yerden taşıyabilirsiniz. Aracına uygun bir yer bulacağız. Herkes kendi aracına uygun, gözükmeyecek müsait bir yerden kabloyu taşıyabilir ön tarafa. İsterse burada durur, sadece sesiyle kullanabilir. İsteyen ta ön tarafa getirip hem görüntü hem sesle kullanabilir. Ben ön tarafa taşıyacağım. Şu plastik aksamı sökünce şurada bağlantı cıvataları var. Plastik aksamı sökünce şurada bir tane aşağıya geçen delik var. Bu delikten kabloları geçireceğiz. Evet. Sensör kablolarının dördünü de bu delikten yukarı aldık. Aşağıda sarkan kabloları da toparlayıp yukarı çektik. Klipsle sabitliyorum sarkma olmasın diye. Bir tane daha sabitliyorum buradan. Kayma sarkma olmaması için. Şimdi kabloların dördünü de bir araya toplamış bulunuyoruz. Bu kablolarımızı cihazın yapıştıracağımız yere taşıyoruz. Kablolarımızı tekrar soketlerine taktık. Şimdi arkadaki yapıştırıcıyı söküp cihazımızı uygun bir yere yapıştırıyoruz. Şasinin uygun bir yerine yapıştıracağız. Tut şimdi bunu. Ters banttaki bandı söküyoruz. Cihazımızı düzgün bir şekilde yapıştırıyoruz. Uygun bir yere yapıştırdık. Kablolarımızı muhafaza edeceğiz şimdi. Tamponun kabloları bağlamak için söktüğümüz plastik aksamını tekrar yerine montaj yaptık. Sensörlerimizi bağladık. Kablomuzu kapı fitillerini sökerek gördüğünüz gibi bu uygun boşluklardan ön tarafa taşıyacağız. Gördüğünüz gibi kabloyu kapı fitillerini sökerek oluşan boşluktan araya sıkıştırıyoruz. Bu şekilde tekrar kapı fitilini yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi kablo içeride kaldı. Kapı fitilinin altında gözükmeyecek şekilde takmış olduk.
Kapı fitillerimizi de yerine bağladık. Gördüğünüz gibi kablolar gözükmüyor. Şimdi kablomuzu bu aradan ön tarafa taşıyacağız. Cihazımızı şurada gözükecek bir şekilde bu köşeye yerleştireceğiz. Altındaki yapıştırma bandını söküyoruz. Görüyorsunuz. Ters bant var burada. Söküyoruz. Uygun bir şekilde yapıştırıyoruz buraya. Evet, cihazımızı buraya yerleştirdik ön tarafa. Şimdi test yapalım. Evet, cihazımızı ön tarafa koyduk. Kontağı açtık. Şu an aktif halde. Yaklaş. Yaklaş biraz. Tamam. Uzaklaş. Biraz uzaklaş. Uzaklaş. Dur orada. Yaklaş biraz. Evet, gördüğünüz gibi sensörümüz çalışıyor. Tamam, kapat. Tamam, evet, temas halinde olduğu zaman sürekli çalıyor. Evet, bu şekilde montajımız tamamlandı. Park sensörümüzü test yapacağız şimdi. Vitesimizi aldık. Evet. Şu an mesafeyi gösteriyor. 90 santim kaldı. 80 santim kaldı. 70 santim kaldı. Görüyorsunuz. Araca yaklaştığımızı haber veriyor. Şimdi tekrar ileri alıyoruz. Devreden çıkmış oluyor. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.